Çok değerli valim, çok değerli bakan yardımcım, yine Maraş'ımız için çalışan, çabalayan değerli milletvekillerim, AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Parti'mizin kıymetli il başkanları, jandarma komutanımız, emniyet müdürümüz, yine bakanlığımızın kıymetli çalışanları, değerli yol arkadaşlarım, çok kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah razı olsun. Bizim için, bizim için işte en büyük mutluluk, en büyük ödül İnşallah Maraş'taki deprem bölgesindeki inşaatlar tamamlandığında, sokakta gezerken, depremzede ailemizin evine gittiğimizde, onları ziyaret ettiğimizde, Sayın Cumhurbaşkanımıza, bizlere, buradaki beraber çalıştığım çalışma arkadaşlarıma Allah razı olsun sözünü duyuyorsak, bizim için en büyük ödül budur, en büyük dua budur. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. İnşallah buradan da Afşin'imize, Pazarcığımıza, Elbistan'a kadar, Göksu'na kadar tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerimize hürmetlerimizi gönderiyoruz. Ve sizlere aklı daima deprem bölgesinde, kalbi daima Maraşlı kardeşlerimizle beraber olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Göreve geldiğimiz iki Temmuz tarihinden bugüne yaklaşık altı ay geçti. O günden bu yana Kahramanmaraşlı kardeşlerimizle yedinci kez kucaklaşıyoruz. Hepiniz hatırlayacaksınız, bir önceki buluşmamızda Maraş'ta tarihi bir ihya projesinin başlayacağının sözünü vermiştik. Bir sonraki gelişimizde kapalı çarşımızın yapım töreninde buluşacağız demiştik. İşte bugün tören meydanındayız ve sizlere verdiğimiz her sözü tuttuğumuz gibi bu sözümüzü de tutuyoruz. Dulkadiroğlu ilçemizde bulunan kapalı çarşımızda ve yine hemen arkasında yer alan tarihi Demirciler Çarşısı'ndaki dükkanlarımızın Yine on iki Şubat ilçesinde şu an bulunduğumuz yerde toptancılar sitemizin yenileme çalışmalarına başlıyoruz. Ben şimdiden esnafımızın alın teriyle güzelleşecek tüm dükkanlarımızın, emek kapılarının alın teri dökeceğimiz, orada güzel Maraş'ımıza hizmet edeceğimiz dükkanlarımızın Maraş için, Maraş'ın kıymetli insanları için, esnaflarımız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, Pazarcık ve Elbistan merkezli depremleri altı Şubat'ta soğuk bir kış gününde yaşamıştık. Hepimizi yasa boğan bu felaket öyle büyük bir felaketti ki asrın felaketi olarak nitelendirildi. seksen beş milyonun nabzı, kalbi aylarca bu sokaklarda attı. Canlarımızı acılar içerisinde bir bir toprağa verdik. Ben şunu çok iyi biliyorum. Kalbimizde açılan yaralar hiçbir zaman kapanmayacak. Sevdiklerimizin acısı yüreğimizde hep aynı tazelikle duracak. Ama ben şunu da biliyorum. Biz geride kalan kardeşlerimizi şehitlerimizin emaneti olarak görüyoruz. Ve bu emaneti korumak için Kahramanmaraş'ta hayatı yeniden normale döndürmek için emin olun buradaki tüm ekibimizle, tüm işçi, emekçi kardeşlerimizle birlikte insanüstü bir gayretle çalışıyoruz. O gün ilk çadırı burada jandarmamızla nasıl kurduysak, o gün ilk enkazlara yine AFAD'ımızla, yardım kuruluşlarımızla, Kızılay'ımızla nasıl koştuysak, nasıl üç ayda yüz seksen bin konutun inşasını vatandaşımızla el ele verip başlattıysak, şimdi aynı anlayışla çalışıyor, on bir şehrimizin tamamını hep birlikte yeniden ayağa kaldırıyoruz. Bugün çok teşekkür ediyoruz. Bugün deprem bölgesinde nereye giderseniz gidin, on bir ilimizin her birinin dev bir şantiye alanına dönüştüğünü görürsünüz. Şunu büyük bir huzurla ifade etmek isterim ki şu anda deprem bölgesinde yapmamız gereken konutların tamamının inşaatını başlatmış durumdayız. Tamamını.
Hatırlarsınız, bize bu enkazın altında kalacaksınız. AK Parti, Cumhur İttifakı bu enkazın altında kalır. Recep Tayyip Erdoğan bu işi başaramaz dediler. Ama hamdolsun biz aziz milletimizle el ele verdik ve o eli sımsıkı tuttuk ve hep birlikte on bir ilimizin inşası için gece gündüz çalıştık. Sizlere iki bin yirmi dört yılı sonunda iki yüz bin yuvamızı bitirip teslim edeceğimizi söylüyorduk. Çok şükür şu ana kadar bu rakamı da aşma başarısını gösterdik. İnşallah kısa bir süre sonra yine Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle iki yüz bir bininci yuvamızın anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim etmenin haklı mutluluğunu, gururunu yaşayacağız. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar da dört yüz elli üç bin yuvamızın tamamını bitireceğiz ve yuvasına girmeyen, orada iş yerini açmayan tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Kardeşlerim, biz bağrından çıkardığı nice yiğit isimle bu vatanın siyasi, sosyal ve kültürel hayatına silinmez izler bırakan Kahramanmaraş'ımıza aşığız. Maraş'ın yarınları için işte bakanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, valimizle, teşkilatlarımızla el ele, gönül gönüle çalışıyoruz. Şehrimizde çok kapsamlı, çok boyutlu, her adımı incelikle, titizlikle düşünülmüş bir şehircilik stratejisini kararlılıkla yürütüyoruz. Maraşlılar bilsin ki şehrimizde sizlere söz verdiğimiz tüm konutların inşası başlamış durumda. Ve şu ana kadar otuz dokuz bin yüz otuz altı yeni yuvamızı, iş yerimizi tamamladık. Allah'ın izniyle yine milletimizin destekleriyle, dualarıyla iki bin yirmi beş yılı sonuna geldiğimizde Maraş'ta söz verdiğimiz yetmiş dört bin yüz seksen yedi evimizi, iş yerimizi bitirip Kahramanmaraşlı kardeşlerimize teslim edeceğiz. Tabii burada yeni yeni yerleşim alanları kuruyoruz. Yeni uydu kentlerimizi inşa ediyoruz ve işte bugün gittiğimiz köyde emin olun Kahramanmaraş'ın en güzel alanlarından, en güzel yerleşim yerlerinden biri olacak. Orada köydeki yaşayan vatandaşlarımızla bir araya geldik. Hasbihal ettik. İşte muhtarımız burada. İnşallah çok örnek bir proje olacak. Burada tüm köylerimizde aslında attığımız her adımda da bu projeleri aynı hassasiyetle yapmaya gayret gösteriyoruz. Yeni uydu kentler kuruyoruz ve sizlere bir söz daha vermiştik, hatırlayacaksınız. Altınova mahallemizde yeni bir uydu kenti kuracağımızı, Maraş'ın şanına yaraşır, Maraş'ın güzelliğine yaraşır bir uydu kenti inşa edeceğimizi ifade etmiştik ve şu anda orada da sekiz bin dört yüz on iki konutumuzun inşası olanca hızıyla devam ediyor. Tabii şehrimizde yaptığımız konutların yanında medeniyetimizin bin yıllık izlerini taşıyan, tarih ve kültürle yoğrulmuş çarşılarımızı da ihya ediyoruz. Bugün Dulkadiroğlu ilçemizde bulunan kapalı çarşımızda oraya gittiğimizde esnafımızla birlikte orayı gezmiş ve yüz yirmi iki tescilli kültür varlığı olan yüz kırk dükkanımızın restorasyonunu başlatacağız demiştik. Bugün hamdolsun başlatıyoruz. altı yüz yirmi metrekarelik alanda yapacağımız bu proje tamamlandığında hem geçmiş ruhunu yaşatacak hem de geleceğe, gelecek nesillerimize, yavrularımıza ilham verecektir. Asırlara meydan okuyan geleneksel el sanatlarının merkezi olan, orada el emeğiyle, alın teriyle çalışan demirci kardeşlerimiz var. Onları da unutmadık ve tarihi Demirciler Çarşımızın bu manada yenileme sürecini başlatıyoruz. Bu çarşımızda da yetmiş altı iş yerimizi hemen hızlı bir şekilde oradaki tarihe, oradaki kültüre, orada esnafımızın ihtiyaçlarına uygun bir şekilde yenileme sürecini yürütüyoruz. Aynı anlayışla hemen yanı başında yer alan Kasaplar Çarşısı'nda da yenileme sürecini başlatacağız ve orada Kahramanmaraş'ın köklü tarihini modern bir vizyonla buluşturacak bu iki projemizi inşallah bu yıl içerisinde tamamlayıp Kahramanmaraş'ımıza armağan edeceğiz. Tabii durmuyoruz, durmayacağız. Bu iki önemli çalışmamızla birlikte bugün yine içinde bulunduğumuz on iki Şubat ilçemizde Hayrullah Mahallesi'ndeki yüz on yedi dükkanlık toptancılar sitemizi de yeniliyoruz. yirmi üç bloktan oluşacak ve burada zemin artı iki kat şeklinde planladığımız bu muhteşem projemizi de Ağustos Ayı içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz. Kahramanmaraş'ta ticaretin kalbinin atacağı sitemizde hızlı bir şekilde inşa faaliyetlerini yürüteceğiz. Esnafımızla birlikte burayı tamamlayıp inşallah sizlerin yüzünü güldürmeye devam edeceğiz. Tabii bunlar bittiğinde kıymetli kardeşlerim, benim Kahramanmaraşlı kardeşim sevdiklerini yanına alacak. Bu çarşıların, sitelerin içerisinde zamanda yolculuk yapar gibi keyifle gezecek, alışverişini yapacak. Esnafımız kazancını arttıracak. İş gücümüz, istihdamımız bu manada çok daha güçlenecek. Çok daha güçlü bir Kahramanmaraş'a inşallah hep beraber ulaşacağız. Ben şimdiden kapalı çarşımızın, demirciler çarşımızın ve yine toptancılar sitemizin şehrimize, ülkemize, kıymetli Maraşlı kardeşlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, inşallah bu projelerde çalışacak kardeşlerimizin, mimar ve mühendislerimizin şimdiden ellerine, yüreklerine sağlık diyorum. Ve buradaki yüklenici firmalarımızdan da özel bir ricam var. Bu üç projemiz çok kıymetli, çok değerli bizim için, Kahramanmaraş için. O yüzden bize söz verdikleri tarihten daha önce teslim etmelerini Maraş halkı adına onlardan istiyorum, bekliyorum, rica ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Adıyaman'dan Hatay'a, Maraş'tan Malatya'ya tüm şehirlerimizde afetzede kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Kucaklaşıyoruz, dertleşiyoruz, onları dinliyoruz. Yapabileceklerimizi hızlı bir şekilde yapmaya gayret gösteriyoruz. İnanın insanlık tarihi boyunca böyle aziz, vakur, sabırlı, güzel bir millet gelmemiştir. Çünkü gittiğimiz her yerde onca acıya rağmen her kardeşimizin yüzünde vakarlı bir duruş görüyoruz. Devletimize güven görüyoruz. Depremzede kardeşlerimizin devletine bu kadar güvendiği yerde mutlu günler için artık sayılı saatleri saydığı bir zaman diliminde acıyı bölüşmek yerine buradaki umutları kırmak için çalışanları, yapılanları takdir etmek yerine Güneşi balçıkla sıvamaya çalışanları görüyoruz. Şurası çok açık. Bir kesim deprem bölgesindeki yuvaların süratle teslim edilmesinden, şehirlerimizin hızla ayağa kalkmasından ciddi manada rahatsız olmaktadır. Ama şunu bilsinler. Siyasette, bakın altını çizerek ifade ediyorum. Siyasette millete hizmet etmeden teveccüh bekleme, eser vermeden destek bekleme devri artık sona ermiştir. Depremzede kardeşlerimize umutsuzluk vermeye çalışarak hizmetleri, buradaki eserleri gölgeleme dönemi artık tamamen kapanmıştır. Çok açık söylüyorum. Türkiye'nin istikbalinde umutsuzluğa yer olmadığı gibi umutsuzluk siyasetine de asla ve asla yer yoktur. Deprem bölgesinin geleceğinde karanlığa yer olmadığı gibi karanlık siyasete de yer yoktur. Biz size diyoruz ki gelin burada milleti alakadar etmeyen, milleti üzen, kıran o boş gündemleri artık terk edin. İnsanımızın hiçbir derdine çare olmayan boş işleri artık bırakın. Gelin deprem bölgesi için el birliği yapalım. Gönül birliği yapalım. Güç birliği yapalım. Gelin Adıyaman'ın, Kahramanmaraş'ın, Hatay'ın derdiyle birlikte dertlenelim. Gelin Malatya'nın, Gaziantep'in, Kilis'in yarasına hep birlikte merhem olalım. Onlar milletin uzattığı bu eli tutsun veya tutmasın. Çok net söylüyorum. Hiç fark etmez. Yanındayız. Kim hangi hesap içinde olursa olsun fark etmez. Biz milletimizin hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Biz altı Şubat sabahı buradaydık. Bugün buradayız. Yarın da evvelallah burada olmaya devam edeceğiz. Tüm yuvalarımız kurulana, çarşılarımızdaki tüm dükkanlar açılana kadar deprem bölgesinden ayrılmayacağız. Ve bu söz öyle boş bir söz değildir. Bu söz bizim sözümüzdür. Bu söz yirmi iki yıldır sözünü tutanlarındır. Bu söz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür.
Emin olun kıymetli kardeşlerim, biz sizleri karşılıksız seviyoruz. Allah için seviyoruz. Çünkü biz sizin umutla, aşkla, sevdayla kurmuş olduğunuz AK Parti'yiz. Biz şehitlerimizin on beş Temmuz'da meydanlarda canlarıyla, kanlarıyla kurduğu Cumhur İttifakı'yız. Her zaman olduğu gibi sıkıntıların değil, refahın, huzurun yanında olacağız. Kavganın değil, hep mutluluğun peşinden koşacağız. Karamsarlığı değil, hep umudu, o gelecekle ilgili beklentiyi büyüteceğiz. Ayrılığın değil, birliğin, tembelliğin değil, çalışkanlığın tarafında duracağız. Hiçbir zaman polemiğe girmeyeceğiz. Hep çalışacağız, koşturacağız, milletimize gideceğiz. Allah ömür verdikçe son nefesimize kadar da bu aziz millete hizmet edeceğiz. Şu Maraş şahit olsun ki Türkiye yüzyılının en büyük şiarı olan deprem bölgesini yeniden ayağa kaldırma hedefine ilk günkü aşkla, azimle, kararlılıkla devam edeceğiz. Şehirlerimizi eskisinden çok daha güzel yapma öyküsüne hep birlikte erişeceğiz. Ve inşallah bittiğinde de sizlerle birlikte Kahramanmaraş'ın bir kardeşi, Kahramanmaraş'ın bir evladı, Kahramanmaraş'ın bir yoldaşı olarak bu sokaklarda huzurla, güvenle gezeceğiz. Şehitlerimizi yad edeceğiz. Ben bu duygularla şimdiden Kapalı Çarşımızın, Demirciler Çarşımızın, yine buradaki toptancılar sitemizin Kahramanmaraş'ımıza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve yine bu projede bizlerle çalışan, çabalayan TOKİ'deki çalışma arkadaşlarıma, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nda, yapı işlerinde, yine burada emniyetiyle, jandarmasıyla, belediyesiyle, emlak konutuyla hep birlikte Kahramanmaraş için o güzel hayalleri kuran, o güzel hayallerin gerçekleşmesi için gece gündüz çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma, yüklenici firmaya bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmaları üzere teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ve Sayın Bakanımızı, Sayın Bakan Yardımcımızı, Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, TOKİ Başkanımızı, kentsel
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un Kahramanmaraş'taki açıklamalarını dinlediniz ve deprem yaralarının sarıldığına dair o açıklamalar ekranınıza geldi ve orada kullandığı bir ifade vardı. Bizler hizmet etmeye devam edeceğiz ve polemikten uzak duracağız demişti. Polemik demişken siyasette bir polemik var değerli izleyenler. Ne polemiği? Pışık tartışması devam ediyor. Hala tartışılan bir konu bu. Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz gün bir açıklama yaptı ve işte bu başlığı atmamıza sebep oldu o açıklaması. Dedi ki, benim güç kaybetmemi bekleyenler var dedi ve o açıklamasıyla birlikte pışık demeyi ihmal etmedi ve İmamoğlu C H P'de kılıçları böyle çekti.
Ben bir adım geri durayım. Üç adım geriden izleyeyim. Ekrem tökezlesin de belki onun yerine ben geçerim. Pışık derim ona ben. Ne partili.